Necati Doğru'nun köşe yazısı. Başlık, Kırgızistan'ın borcu ve bir tadımlık çikolata. Yazıya yaşanmış, bir tadımlık çikolata, hikayesi de girdi. Başlık uzadı. Biliyorsunuz ben Kırgızistan'a Türk halkının birikimlerinden toplanıp aktarılan yüz on üç milyon üç yüz bin dolarlık borcun, bir gecede sessiz sedasız, silinmesine taktım. Sabrınıza sığınıyorum. Sürekli yazıyorum. Cumhurbaşkanlığı, Maliye Bakanlığı, Meclis Başkanlığı ise tek cümle açıklama yapmıyorlar. Halkı saf, cahil, alık, bön, budala yerine koydular. Bilgi vermiyorlar. Niçin? En korkunç sağır duymak istemeyendir. Atasözümüzden yola çıkarak kulaklara tıkanmış pamuğu deler umuduyla yazmaya bugün de devam edeceğim. Geçen yazıda maliye müfettişleri ve hesap uzmanlarının görüşünü bu köşeye taşımış ve, bizim devletin Kırgızistan devletine verdiği borcu silmesi, yasalar önünde, kamu zararı, kabul edilir, dediklerini aktarmıştım. Kamu yani halk zarara sokulmuşsa mutlaka bilgi verilmelidir. beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu'na göre borcu silen kimse, bu para, ondan alınmalı, hazineye yatırılmalıdır. Kırgızistan devletine, sen bizim özel Türk şirketinden o malı pazarlık yapamadan yüksek fiyattan satın al. Biz senin Türk devletine olan borcunu sileriz. Sonuçta malı ucuza getirmiş olursun, dediler. Kim dedi? Türk halkının yüz on üç milyon üç yüz bin doları, bugünün kuru ile yaklaşık dört virgül beş milyar T L. Kırgızistan devleti aracı yapılarak, Türkiye'de iktidar yakını özel şirkete, adı neyse, ne üretip satıyorsa, aktarılmış oldu. Ben, ya borcu neden sildiğinizi açıklayın ya da kapıyı kapatın, diye yazıp sıralıyorum. Çünkü halka hisse senedi satan özel şirketler, bu yolla, halkın parasını kullandıkları için her türlü bilgiyi K A P, Kamuoyu Aydınlatma Platformu, gereği halka açıklıyorlar. Maliye Bakanlığı Bankalar Yeminli Murahıplığı. İki büyük özel bankanın genel müdür yardımcılığı. S P K Başkanlığı yapmış ve K A P I N kurulmasında birinci derecede emeği geçmiş Ali İhsan Karacan da önceki gün bir yazı yazdı. T yirmi dörtte yayımlandı. Süper bir yazı. Bulun. Mutlaka okuyun. Ali İhsan Karacan, K A P'ı asla kapatmayalım tersine K A P I N gerisinde yatan şeffaflık felsefesini ve uygulama modelini ülkenin diğer kesimlerine özellikle de kamu kesimine ve kamu, devlet, kurumlarına doğru yaygınlaştırmayı, kamunun diğer kesimlerinin şeffaflığın önemi ve yararını anlamalarını ve içselleştirmelerini mutlaka sağlayalım, diyor.
Evet, sağlayalım. Hesap sorma bilincini en tepeye yükseltelim. Niçin silindi Kırgızistan borcu? Kimin sözüyle o özel şirkete halkın dört nokta beş milyar lirası aktarılmış oldu diye sormaya devam edelim ve gelelim, Kırgızistan borcunu silme ile bir tadımlık çikolatası davası arasındaki bağlantıya. İsveç Sosyal Demokrat Partisi lideri Mona Sahlin, marketten alışveriş yapıp çıktıktan sonra çikolata almayı unuttuğunu hatırladı. Yol üstündeki başka bir marketten, altı dolara Toblerone çikolatası aldı. Kredi kartı ile ödedi. Üç gün sonra İsveç Maliye Bakanlığı'ndan iki müfettiş Mona Salih'in evine geldi. Çikolatayı devletin kendisine verdiği kredi kartıyla satın aldığını, buna yasal hakkı olmadığı için, İsveç halkını zarara soktuğunu bildirdiler. Mona Salih, farkında değilim, dese de soruşturma başlatıldı. Aylarca süren soruşturmada kendisinin ve yakınlarının mal varlığı, bütün banka hesapları, yaptığı tüm harcamalar incelendi. Dava açıldı. Dört kez mahkemeye çıktı. Devletin verdiği kredi kartıyla yaptığı altı dolarlık harcama faiziyle birlikte ondan geri alındı. İsveç'e bak. Otur ağla. Türk halkı saf, cahil, alık, bön, budala yerine konuldu. Susuyorlar. Yüksek lisans diploması, İmamoğlu'na yapılan darbeyi deler geçer. Hukuk Fakültesi profesörü, hukuk alanında on altı kitabın yazarı. Devlet, Milli Savunma ve Adalet Bakanlığı da yapmış olan Profesör Doktor Hikmet Sami Türk, İmamoğlu'nun elinde sadece İstanbul Üniversitesi İşletme Fakültesinden aldığı lisans diploması değil, bir de aynı fakülteden aldığı yüksek lisans diploması da var. İmamoğlu'nun hukuka aykırı olarak lisans diplomasını iptal edilse bile elindeki yüksek lisans diploması Cumhurbaşkanlığına aday olabilmesi için anayasanın yüz birinci maddesinde aranan, yüksek öğrenim yapmış olma, koşulunu fazlasıyla karşılayacak niteliktedir, dedi. Yani yüksek lisans diploması, İmamoğlu'na yapılan siyasi darbeyi deler, geçer boşa çıkartır demek istedi. Anlayana. İkinci yazı. Başlık, İmamoğlu'nun uluslararası hesabına da erişim engeli. Erdoğan sonrasına hazırlık mı yapılıyor? İktidar medyasının iddiası, APO telefonla katıldı. Kulis, P K K'nın kararındaki gecikmenin asıl nedeni ortaya çıktı. DEM Parti'den, tarihi eşik, açıklaması. Taksilerde yeni zorunluluk, ödeme cihazlarında yenilik. Son dakika. Halit Ergenç ve Rıza Kocaoğlu adliyeye geldi. Osimhen'den veda gibi açıklama. G. Saray Haziran'da gelseydi. A K P ve M H P seçmeni yeni sürece ikna oldu mu?
Bir dönem Süper Lig'i sallıyordu. İkinci lige düşebilir. Son dakika, terör örgütü P K K kongresini topladığını duyurdu. Ünlü yazara hapis cezası. Ev sahipleri, kiracılar ve emlakçılar artık e-devletten yapacak. Türkiye'yi dehşete düşüren Bahar Aksu cinayetinde yeni detaylar ortaya çıktı. P K K kendini feshetti mi? M H P'li belediye sokak hayvanlarını gece yarısı sokağa bıraktı. Beton mikseriyle çarpışan genç kadın öldü. Minguzzi'nin katilinin kız arkadaşından, pes, dedirten paylaşım, size manitamın elini öptüreceğim. Lisedeki silahlı güvenlik iki kadını katletti, silahlı dehşetin detayları ortaya çıktı. Ekrem İmamoğlu sansürü deldi. İngilizce yazdı. Arda'ya veda busesi. yirmi beş Mayıs'ta gidiyor. Evde infaz teklifi meclise geliyor. Bu kadrodan beş isim yolcu. Yeni yıldızlar. Maydanoz döner operasyonunda yeni dalga. Eski Zorlu Holding C E O'su beraat etti. A B D'li Papa'nın gelecek dönemi. Bu üç mesajda gizli. Özel'den A K P'li Tayyar'a çok sert, İmamoğlu, yanıtı. İsmail Kartal'dan küfür tepkisi. Salonu terk etti. Alparslan Almanya sınırını geçemedi, ilk çevrilen Türk oldu. Espresso Lab, boykot çağrısı yapanlara dava açmaya başladı.
Üçüncü.
Yazı. Başlık, yumruğu atanı bırak. Attıran zihniyete bak. Yumruğu atanda her yol var, çocuk katilliği, içki, esrar, mafya, hırsızlık, tehdit, cinsel taciz, polise saldırı, hapishane. Yumruğu atanı bırak. Kim attırdı ona bak. Yumruğu attıranlar, süreci yakından takip etmekteyim. Tüm yönleriyle araştırılacak. Düşündürücü ürpertici saldırının arkasındaki esrar perdesi aralanacak, cümlelerini bile kurabilirler. Bunlar boş teselli. Timsah gözyaşı. Çevir kazı. Yanmasın. iki nokta beş yıl önce Ankara'nın orta yerinde Ülkü Ocakları eski başkanı Sinan Ateş'i vuranlar torbacılardı ama vurdurtanlar da tabak gibi ortadaydılar. Onlar adalet önünde hesaba çekilmedi. altı yıl önce Kemal Kılıçdaroğlu'nu şehit cenazesinde yumruklayan da inek hırsızı. Kışkırtılmaya teşne biriydi. Ve o gün Kılıçdaroğlu'nun sığındığı muhtarın evini göstererek, yakın bunları, diye bağıran kadın da. Dönemin Emniyet Genel Müdürü Celal Uzunkaya'nın sözleriyle, bin kadar gözü dönmüş güruh, ayak takımı, içinde yer alan, bir kişiydi. Güruhu ateşleyen mutlaka biliniyordu. Ortaya çıkartılamadı. Celal Uzunkaya, görevinden uzaklaştırıldı. Özgür Özel'i İstanbul'un merkezinde cenaze töreni çıkışında yumruklayan kişi de, her türlü dolduruşa gelmeye hazır, malzemeydi.
Elinde muşta da olabilirdi. Şimdilik yumruk at demiş olmalılar. Kim onu doldurdu? Yine bulunmayacak. Yumruk. Zihniyetin aynası. Zihniyete ayna olan çok örnek yazabilirim. İktidar Partisi Genel Başkanı Tayyip Erdoğan'ın Kıbrıs ziyaretinde uçağına aldığı gazete yazarı İbrahim Karagül. Özgür Özel'e atılan yumruk sonrası bir paylaşım yaptı ve, bu adam da, Özgür Özel, sürekli bir yerlerde dayak yiyor. Ya ayağını kırıyorlar ya da yüzüne tokat atıyorlar. İnsanın bazen bunları hak etti diyesi geliyor, cümlelerini yazdı. Zihniyeti paylaşmış oldu. Özgür Özel'e yumruk atılmadan sadece bir hafta öncesinde T R T'de çalışan İktidar Partisi destekçisi bir muhabir, adı Murat Söylemez, bir paylaşım yapmıştı. Bu T R T çalışanı İktidar Gazete muhabiri. Bu paylaşımda Dışişleri Bakanı Hakan Fidan'a seslenmiş, Hakan Başkan. Rusya'da Putin'e muhalif kim varsa kazara veya eceliyle öte tarafı boyladı. Reise diktatör diyenler ülkemizde cirit atıyor. Bilmem anlatabildim mi, diye yazmıştı. Zihniyeti yazıyorlar. Muhalefet yaparsan, yerin öbür dünyadır. Hatırlayın. Şöyle bir örnek de yaşamıştık, İktidar Partisi Başkanı Cumhurbaşkanı'nın V I P yazarlar kadrosundan Ahmet Hakan'ı, bir iki eleştirel yazısından ötürü önce A K P Milletvekili Abdurrahim Boynukalın dövmekle tehdit etmişti. Bu tehditten hemen sonra da Ahmet Hakan, evine girerken kapı önünde yumruk, tekme, zincir darbeleriyle dövülüp hastanelik edilmişti. Cumhurbaşkanı Abdurrahim Boynukalın'ı Britanya'nın başkenti Londra'ya partisi A K P'nin temsilcisi yapmıştı. Bir başka örnek, Soma'da üç yüz bir maden emekçisinin canına mal olan kaza sonrası Başbakan, şimdiki Cumhurbaşkanı, danışmanı Yusuf Yerkel, polislerin yere yatırdığı işçiyi tekmelemiş ve ödül olarak Frankfurt'a, ticari ateşe olarak atanmıştı. Tekmelenen işçinin suçu, kömür madeninde ölen arkadaşlarının acısını yüksek sesle dile getirmesiydi. İktidarız ha, silahlıyız ha, gösteririz ha, yumruklarız ha, tekmeleriz ha. Özgür Özel'e yumruk atmaya bu zihniyetin koruyucu şemsiyesi ile gelindi. Yumruğu atan belli, attıran da belli ancak, pause eşittir yüz, kalıyor hep gizli. Sorular dışarıda kaldı. Özgür Özel'e saldıran Selçuk Tengioğlu, çıkarıldığı mahkemede tutuklanıp hapse kondu. Sorular ise dışarıda kaldı. Saldırgan işsizdi. Mahkemede aylık gelirinin, sıfır olduğunu beyan etmişti. Oysa iki yıldır Taksim'de bir apart otelde kalıyordu. Aylık geliri sıfır olan birisi otelin ücretini nasıl ödemişti? Banka hesabında üç yüz seksen bin lira olduğu ortaya çıktı. Saldırı günü protokol alanına nasıl girebildi? İfadesinde, aslında benim Özgür Özel'e saldırı niyetim yoktu ama onu görünce sinirlendim.
Kendimi tutamadım, demişti. Oysa saldırganın yumruk atabilmek için yüz beş dakika bu anı kolladığı ortaya çıktı. Bu saldırı planlı olmuştu fakat, pause eşittir yüz, yumruğu atma planını tek başına atan mı yapmıştı? Bu sorulara cevap arandı mı? Arandıysa ne bulundu? Aranmadıysa niçin?
Dördüncü.
Yazı. Başlık, Kırgızistan beş parmak yemeği. Siz de şimdi saplantı yaptın, taktın Kırgızistan borcunun silinmesine, diyeceksiniz. Evet taktım. Maliye müfettişleri ve hesap uzmanları ile konuştum. Dediler ki bizim devletin Kırgızistan devletine verdiği yüz on üç nokta üç milyon dolarlık borcu silmesi, kamu zararı, demek. Kamu, hep, herkes, bütün, bir ülke halkının tümü anlamında kullanılıyor. Kamu zararı deyince bütün seksen altı milyon halk tek tek zarara sokulmuş oldu. İşte bu yüzden, niçin silindi Kırgızistan'a verilmiş yüz on üç virgül üç milyon dolar borç, diye yazıp duruyorum. Az para değil. yüz on üç nokta üç milyon doları, yüzlük Türk lirası banknot, yapsanız ve hassas tartıya koyup tartsanız, bin on üç kilo, bir nokta bir üç ton, ağırlık yapıyor. yüz on üç virgül üç milyon dolar ile bugün iki yüz metrekare büyüklüğünde bin iki yüz ilkokul yapılabiliyorsunuz. Maliye müfettişleri ile hesap uzmanları ayrıca, bizim yasalarımızda bir devlet alacağını öyle aklına geldiği gibi hiç kimse ve hatta Cumhurbaşkanı bile silemez, dediler. Ben de onlara, silerse ne olur, diye sordum. Cevapları şöyle oldu. Kamuyu yani halkın tamamını zarara sokmuş olur. beş bin on sekiz sayılı Kamu Mali Yönetim ve Kontrol Kanunu çalışmaya başlar. yüz on üç nokta üç milyon doları alırlar. Vermem, diyemez. Hapse koyarlar. Maliye müfettişleri ile hesap uzmanları bana ayrıca güncel bir örneği hatırlatıp mutlaka yazmamı istediler. Devlet şirketi Çayırhan Kömür İşletmeleri değeri dört yüz otuz beş milyar T L olmasına rağmen yirmi milyar T L karşılığı özel bir firmaya devredildi. Başlangıçta sendikacılar bu satışa karşı çıkıyorlardı. Ne olduysa onlar da sustular. Ama Çayırhan değerinin çok çok altında özele verilince büyük kamu zararı oluştu. İhalenin iptal edilmesi ve bu satışı yapanların da beş bin on sekiz sayılı yasaya göre yargılanması gerekir. Size yasa anlatıyorum. Yasa ağzımdan çıkandır, silinsin dedim. Silindi, diye gülüşerek öğlen ezanı dinlediklerini tahmin ediyorum. Ama ben yine, Türk halkının birikimi olan yüz on üç virgül üç milyon dolar. Hangi devlet çıkarı gözetilerek, kimin emriyle silindi? Ortaya çıkan kamu zararı kimin onayından geçirilerek kitabına, defterine uyduruldu, diye soruyorum. Ağızlara fermuar çekildi. Susuyorlar. Kırgızistan devletine, sen bizim özel Türk şirketinden o malı pazarlık yapamadan yüksek fiyattan satın al.
Biz senin borcunu sileriz. Sonuçta malı ucuza getirmiş olursun, mu dediler? Kim dedi? Kim dediyse onun sözü ile Türk halkının yüz on üç nokta üç milyon doları Kırgızistan devleti aracı yapılarak, Türkiye'de iktidar yakını o özel şirkete, adı neyse, ne üretip satıyorsa, aktarılmış oldu. Halk da aptal, alık, sersem yerine kondu. Böyle şirket aktarmalı kamu parasının üstüne çöküp kamu zararı yazma işi Çin'den aşı ithalatı yapıldığı zaman da işletilmişti. Çin aşısının tek ithalatçısı kağıt üstünde Devlet Malzeme Ofisi, D M O, görünüyordu. Sonra araya bir aracı Türk şirketi sokulduğu ortaya çıktı. Konu meclise geldi. Soru önergeleri verildi. Aşının dozunun Türkiye'ye yirmi altı nokta beş ile yirmi dokuz dolar beş sent gibi yüksek fiyata sokulduğu iddia edildi. Bakan ise sustu. Şimdiki bakan da susuyor. Kırgızistan'ın kurban etinden odun ateşinde kazanlarda pişirilen ve adına, beş parmak, dedikleri bir yemekleri var. yüz on üç nokta üç milyon doları Kırgızistan devlet kazanında beş parmak yemeği olup Türkiye'de özel şirkete mi yedirildi? Kim bu özel şirket? Kimin nesidir? Mal ve paranın dolaşımı serbest. İtalya Başbakanı ile Türkiye Cumhurbaşkanı Roma'da zirvede buluştular. İtalyan Başbakanı, Türkiye üzerinden gelen sığınmacı sayısı sıfırlandı. Bunun için Türkiye'ye teşekkür ederiz, dedi. Avrupa Birliği, insanlar özgür doğar, eşit yaşarlar, kardeş kalırlar. Din farklılığı, dil farklılığı, ırk farklılığı, kültür ve medeniyet farklılığı onların bir arada yaşamasını engelleyemez, diyen projeydi. Sermaye serbest dolaşacaktı. Mallar serbest dolaşacaktı. İnsan serbest dolaşacaktı. Bunu kendi içlerinde başardılar. Söz konusu Türkiye ve Türkiye üzerinden gelen göçmenler olunca, insanın dolaşımı yasaklandı. Türkiye'de A B'nin göçmen bekçisi durumuna razı edildi.
Beşinci.
Yazı. Başlık, gazeteci. Ekrem İmamoğlu. Cumhurbaşkanı seçilince ve yani partisi iktidar olunca, hangi eski yapıyı değiştirip hangi yeni yapıyı kuracağı, enine boyuna tartışılacaktı. Gazetelerde ve T V'lerde sorulacak. Sorgulanacak. Sıkıştırılacak ve o da cevap verecek, halk da dinleyecek. Aklıyla tartacak. Bir karara varacaktı. Sandık gününe böyle gidilecekti. Olmadı. Önü kesildi. Ekrem İmamoğlu ve kadrosundan yetmiş dört kişi, yolsuzluk ve terör suçlamasıyla sorguya alınıp hapse konuldular. Milyonlarca genç, yaşlı vatandaş, İmamoğlu'nu siyaset sahnesinden silmek için iftira atıldığını düşündüğü için meydanlar. Demokrasiyi hançerletmeyiz, öfkesiyle doluyor. Halk şuna inanıyor. İntikam duygusu içinde olanlar, iktidarın gözüne girmek isteyenler, belediye parasından avanta isteyip de alamadıkları için İmamoğlu'na kızmış olanlar bilerek ve isteyerek seçilmiş kişiler olabilirler.
Ağaç ve hayvan isimleri yaftalayarak, gizli tanık yapılanların, benzerini Ergenekon ve Balyoz davalarında da görmüştük. O davalarda gizli tanıkların tamamının, kumpas ve iftira aleti ile şeref ve haysiyet celladı oldukları, sonradan ortaya çıkmıştı. Daha dün gibi, Ergenekon ile Balyoz davaları sırasında yapılan haysiyet cellatlığının henüz mürekkebi kurumadı. Peki bugün gazetecilere ne oluyor? iki yüz kadar gazeteci ve T V yayımcısı, bir garajda yan yana dizilmiş çok lüks otomobillerin fotoğrafını çekip, İmamoğlu suç örgütünün milyonluk araçlarına el konuldu. Suç örgütünün haksız kazançlarla alındığı belirlenen lüks otomobilleri, kara para aklamada kullanıldığı saptandı, diye haber yazdılar. Bu lüks otomobiller, İmamoğlu'na değil bir M H P'li politikacı ile eşine ait çıktı. Utanmadılar. İmamoğlu örgütünün milyonluk araçları, diye yazanların, iktidarın yirmi üç yıllık döneminde yapılan onca yolsuzluk, soygun, çürüme, adam kayırma, haksızlık, adaletsizlik örneklerinden bir tekini bile eleştiri konusu yapmayan ve Cumhurbaşkanının seyahatlerinde uçağına binip, vitrin gazetecisi fotoğrafı çektirenler olduğunu gördük. Hapse konulmuş İmamoğlu'nun, şerefli yaşama hakkına, kalemleriyle leke sürmeye kalkıştılar. İstanbul Belediyesi'nde İmamoğlu döneminde varsa bir hırsızlık, bir rezilce soygun, bir hayasız rüşvet, gizlenemez. Mahkemede mutlaka ortaya çıkar. Bugün açık kaynaklardan kıyaslama yapınca şöyle bir tablo görüyoruz: İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nde İmamoğlu dönemi, A K P döneminin yarısı kadar kaynak kullanarak daha fazla yatırım yapabilmiş. İmamoğlu dönemi belediyesi, sekiz yüz kırk dokuz milyon dolar daha az harcayarak çok daha fazla mal ve hizmet alımı yapabilmiş. bir metreküp İSKİ su satış fiyatı A K P döneminde bir dolar kırk sekiz sent iken İmamoğlu döneminde sıfır nokta altı dokuz dolara inmiş. İ E T T tam bilet fiyatı A K P döneminde seksen sent iken İmamoğlu döneminde sıfır nokta dört iki dolara gerilemiş. Kaynak Aykut Erdoğdu'nun araştırması. Gazeteci kalemini, asla kimseyi vurmak için ve asla kimseyi de parlatıp kollamak için, kullanmayacak yazı emekçisidir. Gazeteci, iktidarın yanında, onun yardakçısı, papağanı, borazanı olmaz. Egemenin, güç sahibinin, zenginin, zorbanın, mafyanın, devleti ve halkı soyanın da yanında, yakında durmaz. İmamoğlu da zaten hapisten çağrı yaptı, dava T R T ekranından canlı yayımlansın halk görsün. Duysun kim hırsız, dedi. Su fiyatı. Cumhurbaşkanı Tayyip Erdoğan ile Ankara Belediye Başkanı Mansur Yavaş arasında, su fiyatı tartışması yapıldı. Erdoğan, bedava yapacağız dedikleri suyun fiyatını on kat artırdılar, diyerek Ankara Belediye Başkanı'nı eleştirdi.
Ankara Belediye Başkanı da kendi dönemi ile A K P dönemindeki bir metreküp su fiyatlarını karşılaştırmalı olarak yayımladı, iki bin on ila iki bin on sekiz A K P dönemi. Konut aboneleri için yetmiş bir T L. Tüm aboneler için seksen iki T L yedi kuruş. iki bin on dokuz ila iki bin yirmi dört Mansur Yavaş döneminde ise bir metreküp su fiyatı, konut aboneleri için yirmi dokuz T L beş kuruş. Tüm aboneler için otuz iki T L dört kuruş. Aynı gün Ekonomim Gazetesi yazarı Vahap Munyar da bu tartışmadan bağımsız olarak hemen tamamı A K P dönemi zengin iş adamlarının bir araya geldiği toplantıda, ambalajlı suya iki yılda yapılan zam yüzde yüz kırk beş oldu. Allah'ın suyu on dokuz litrelik damacanaya girince neden yüz yetmiş beş liraya çıkıyor, diye tartıştılar. Habere göre, Erdoğan yönetimine toz kondurmayan bu yeni zengin iş adamları, on dokuz litrelik damacana suyun yüz yetmiş beş liraya çıkmasının nedeni üzerinde anlaşamadılar.
Beşinci.
Yazı. Başlık, Cumhurbaşkanı istifa edin. iki. üç ay önce aynı başlıkla bu köşede bir yazı yazmıştım. Siz okurlardan gelen çok sayıda istek üzerine ikincisini de yazmak zorundayım. Çünkü bu otelde alevler içinde yanarak ölen otuz altısı çocuk yetmiş sekiz canın birinci derecede sorumlusu ortaya çıkarılmadı. Hesap sorulmadı. Komisyon kuruldu. Önceki gün Türkiye Büyük Millet Meclisi'nde bu otelde çocukları yanarak can vermiş anneler, babalar, komisyon toplantısına gelerek, yangın sırasında yaşadıkları acıyı gözyaşları içinde anlattılar. Onları dinleyen komisyon üyesi milletvekilleri de ağlamaya başladı. Anne Can Sarıtaş, oğlum Doruk, yangın alevleri içindeyken bana ses kaydı gönderdi. İşte siz de dinleyin, oğlum can vereceğini bildiği halde benden yardım istemek yerine, anne seni seviyorum, diyor. Baba Eray Bağcı, oğlum Eren'in gözlerinin içi gülerdi. Saygılı, duyarlıydı, akıllı, çalışkandı. Eren'im yok oldu. Bu otelde katliam yapıldı. Çığlıklarımıza kulak verin. Sayın Cumhurbaşkanı. Otelde yangına karşı hiçbir önlem alınmadığı ortaya çıktı. Ve siz ilk gün, acıyı yaşatanlar hesap verecek, dediniz. Acıyı yaşatan kim? Otelin sahibi. Otelin sahibi kim? iki bin on dokuz yılında yani sizin Cumhurbaşkanı olduğunuzda, özel hukuk hükümlerine tabi olarak, kurulan ve son cümlesi, bu kanun hükümlerini Cumhurbaşkanı yürütür, diye biten yedi bin yüz seksen üç sayılı yasayla var edilen Türkiye Turizm Tanıtım ve Geliştirme Ajansı'nın Karadeniz Bölge Temsilciliğine, devlet koltuğu, getirilen kişi.
Sayın Cumhurbaşkanı, devletin belgelerinde şu bilgiler var, otelin sahibine Orman İdaresi, Bolu Kartalkaya'nın tamamını vermiş. Otel yapılmış. Diğer oteller onu izlemiş ve Kartalkaya bir kayak merkezine dönüşünce Orman İdaresi verdiği arazinin yarısını geri istemiş. Otel sahibi, bir karşını bile geri vermem, diye Orman İdaresi'ni kapıdan kovmuş. Otelci bu araziye bir otel daha yaptırmış. Aynı otelci iki bin beş yılında, yani sizin başbakan olduğunuz dönemde, Gölcük yakınında orman arazisi sınırında on altı dönüm, on altı bin metrekare, arsayı Karacasu Belediyesi'nden alıp üçüncü otelini dikmiş. Ve otelin kıyısındaki on dört dönüm, on dört bin metrekare, ormanı işgal edip ek tesisler yaptırmış. Orman İdaresi bunun yaptıklarına ceza kesip, tesisleri yıktırması gerekirken susmuş. Belli ki susturulmuş. Sayın Cumhurbaşkanı, devletin kayıtlarında şu bilgiler de var, iki bin dokuz yılında Orman Bakanı, bu otelcinin isteği üzerine, seksen beş dönüm, seksen beş bin metrekare, meşe ormanını, mesire yeri ilan edip, otelciye çerez parası otuz bin T L'ye, otelin bir odasının bir gecelik parası, kiralamış. Otelci iki bin on yedi ve iki bin yirmi bir yıllarında, yani siz Cumhurbaşkanının, ustalık dönemine geçtiğini ilan ettiği yıllarda da, mesire alanını daha da genişleterek iki yüz dönüm, iki yüz bin metrekare, meşe ormanlık alana yayılmış. iki yüz bin metrekare ormanlık alana karşılık otelciden alınan devlet payı ücret ise dört yüz bin T L, yani otelin bir odasının sadece on dört gecelik parası olmuş. Sayın Cumhurbaşkanı, her şey ortada. Her şey çok açık. Otelinde yangın merdiveni, söndürme sistemi, yanmaz halı ve perde, duman geçirmez kapı, çalışan alarm sistemi, eğitilmiş acil durum personeli, yirmi dört saat uyanık itfaiye ekibi bulundurmayan otelin sahibini Turizm Bakanınız devlet koltuğu sahibi yaptı. Otelci bu gücünü Turizm Bakanı'ndan alıyor. Türkiye'nin en pırlanta turistik sahillerinde çok yıldızlı üç otelin ve E T S Tur şirketinin sahibini de Turizm Bakanı olsun diye siz atadınız. Turizm Bakanı da gücünü siz Cumhurbaşkanından alıyor. Sayın Cumhurbaşkanı, devletin kayıtlarında şu bilgiler de var, orman arazisine yayılarak büyüme modeli Turizm Bakanı'nın oteli içinde işletildi. Bodrum Kisebükü'nde doksan beş dönüm, doksan beş bin metrekare, arazi, Orman Bakanlığı'na aitti. Bu arazinin önce dört dönümü, dört bin metrekare, Turizm Bakanlığı'na devredilip, oradan da Turizm Bakanı'nın şirketine satıldı. yirmi beş dönüm daha, yirmi beş bin metrekare, Orman Bakanlığı'ndan Turizm Bakanlığı'na ve yine Turizm Bakanı'nın aynı şirketine tahsis edildi.
Sonra doksan beş dönümün tamamı turizm bölgesi ilan edildi. Bakanın oteline yol yapılsın diye elli bin ağaç kesildi. Muğla Büyükşehir Belediyesi borçlandırılarak, acaba faiz kaçtı, bakanın otelini de kapsayacak kanalizasyon sistemi de döşetildi. Sayın Cumhurbaşkanı, biliyorsunuzdur. Anayasa madde sekiz, yürütme yetkisi ve görevi, Cumhurbaşkanı ve Bakanlar Kurulu tarafından anayasaya ve kanunlara uygun olarak kullanılır ve yerine getirilir diyor. Yani siz sorumlusunuz. yirmi üç yıldır yönetimdesiniz. Bakanları seçiyor ve atıyorsunuz. Ve her fırsatta, benim bakanım, benim valim, benim belediye başkanım, diye özellikle vurgu yapıyorsunuz. otuz altısı çocuk yetmiş sekiz insanı yakan otel Bolu'da olduğu için Bolu İl Turizm Müdürlüğü, Bolu İl Özel İdaresi, Bolu Çevre ve Şehircilik Müdürlüğü siz Cumhurbaşkanı'nın görevlendirdiği bakanlara bağlı çalışıyorlar. Sizin Turizm Bakanı olsun diye seçtiğiniz bakanınızın turizm şirketi E T S. Yanmış insan eti yiyen duruma sokulmuş otele müşteri pazarladı ve yanan otuz altısı çocuk yetmiş sekiz canın sırtından kazanç elde etti. Sayın Cumhurbaşkanı, ilk tahlilde ve son tahlilde, acıyı yaşatan sizsiniz. Ve sizin bakanlarınız, sizin atadığınız üst düzey bürokratlar. Önce siz istifa ediniz. Böylece Türkiye'nin yargıçları, savcıları, yananların acısını yaşatanlardan sorabilir hale gelebilsin. Bu yazı Necati Doğru'nun köşe yazısından seslendirilmiştir. Dinlediğiniz için teşekkürler. Bu yazıyla ilgili yorumlarınızı lütfen belirtiniz. Kanalımıza hala abone olmadıysanız, abone olarak ve videolarımızı beğenerek bize destek olabilirsiniz. Abone olmanız ücretsiz olarak sürdürdüğümüz yayınlarımızı devam ettirebilmemiz için çok önemli. Bildirim zillerini açmayı da unutmayınız. Son olarak bizi hangi şehirden veya hangi ülkeden dinlediğinizi yorumlara yazabilir misiniz?